Arkadaşlar merhaba, ceplik nokta com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy S dört Mini modelinde ekran görüntüsünün nasıl alındığını göstereceğiz. Galaxy S dört Mini'de ekran görüntüsü alabilmek için Samsung'un klasik tuş kombinasyonunu kullanmalısınız. İlgili ekrandayken ana ekran tuşuna, yani orta tuşa ve güç tuşuna birlikte basıp kısa bir süre beklemelisiniz. Bu iki tuşa birlikte basıyorum. Ekranda fotoğraf çekimine benzer bir hareketlenme oluyor ve bir deklanşör sesi duyuluyor. Aynı zamanda yukarıdaki akıllı bildirim ekranından da işleme dair bilgilendirme yapılıyor. Yakaladığınız görüntüyü telefonunuzun galerisindeki Screenshot albümünde bulabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekilde. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.